Bu bitti mi?
Hı?
Sefer eşleştiriliyor. 3'e 4 aynen bizim.
Bu Ama bu bitti mi?
Daha bitmedi.
Tamam.
Sefer açık şu an. Belki lavaboya gitmiş olabilir. Gelir şimdi gelir.
Ama.
Ee,
Anne. Anne.
hı. Uyuyor mu? Tamam. Uyu.
Sefer! Bağlantı koptu diyor lan. Dur bir arayayım şunu dur.
Hı. Hı?
Uyuyorum.
Tamam. Uyu bakayım.
Ben ölüyorum. Ne? Ama ne yerden gidiyorsun?
Hı. Hı?
Ben de gideceğim. Peki. Ben de gitme.
Tuvalette bu bence ya. Çağrı atıyorum dönmüyor.
Sesin gelmiyor Mert.
Sesim geliyor mu?
Ay.